Leşber Cumhuriyeti'nin leşber gençleri. Nasılsınız arkadaşlar? Hayırlı akşamlar. Tüm leşberlerime, leşber kardeşlerimize selam olsun. Leşber Cumhuriyeti bu akşam da yoluna devam ediyor arkadaşlar. Tasarruf konusunda, tasarruf adımlarımızda yolumuza devam ediyoruz. Bu akşam ne işleyeceğiz arkadaşlar? Bu akşam konumuz fakir eden alışkanlıklar. Bizi kim fakirleştiriyor? Biz neden fakirleşiyoruz? Neden sürekli bir türlü zenginleşemiyoruz? Neden kenara bir türlü para, money, mangır koyamıyoruz? Neden yatırım yapamıyoruz? Bu konuları konuşacağız kısa kısa kısa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane yine maddemiz var. Bu 6 kuralı söyleyeceğim bizi fakirleştiren alışkanlıklar nedir diye. Dün ne konuşmuştuk? Dün Babil'in en zengin adamından bahsetmiştik arkadaşlar. Arkadaşlar mutlaka o kitabı alın, o okuyun. Tasarruf konusunda, yatırım konusunda sizi gerçekten bilinçlendirecek bir kitap. Hani tasarrufa ilk adımı atabileceğiniz ve başarılı bir temel yapabileceğiniz bir kitap. Mutlaka o kitabı okuyun. Adam boşuna yazmamış. Milyonlarca insan okumuş arkadaşlar. Var ki bir kitapta bir hikmet var ki yani milyonlarca kişiye satış yapmış bir kitap. Şimdi arkadaşlar bu akşamki konumuza giriş yapıyorum canım leşberlerim benim. İlk konumuz, ilk kuralımız, bizi fakirleştiren alışkanlıklardaki ilk kurallarımızı söylüyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? İlk kuralımız gösteriş merakı ve havalı görünmeye çalışmak. Bizim ülkemizdeki insanların temel problemi. Sürekli görünmek istiyoruz anasını satayım. Sürekli bir gösteriş peşinde koşuyoruz. Sürekli bir hava atma peşinde konuşuyoruz. Sürekli kendimizi diğer insanlardan statüsünde olmadığımız insanlar gibi görünmeye çalışıyoruz. Mesela bir ünlü bir kıyafeti giydiyse yani o kıyafet onda güzel durdu diye sende güzel duracak diye bir şey yok arkadaşım benim. Anladın mı? Onda güzel durduğu gibi sende güzel durmayabilir. İşte orada sana ne yapıyorlar? O algıyı sana hissetti, o duyguyu sana satıyorlar. Diyorlar ki sen de bu kıyafeti alırsan, bu kıyafete gelirsen sen de o ünlü gibi güzel görünürsün. Ortamda bir havan olur. Ortamda insanlar arasında bir adım öne çıkarsın duygusunu, hissiyatını bize satıyorlar. Bu kafalar arkadaşlar Orta Doğu kafası. Orta Doğu'da olan insanların, Orta Doğu kültüründe olan insanların bir kafası. Sürekli kendimizi bir yerlere göstermeye çalışmak, sürekli bir hava atmak. Orta Doğu'ya bakar mısınız Arapların haline? Adamların sürekli bir gösteriş içindeler. Yok altın Bugatti'ler, altın arabalar, altından tuvaletler, altından yok saunalar. Yani sürekli böyle Kendilerini diğer insanlardan üstün göstermeye çalışmanın, çabalamanın içindeler. O yüzden ilk kuralımız gösteriş merakı ve havalı görünmeye çalışmaktan uzak duracağız arkadaşlar. İnsanların sizin hakkında ne dediklerini gerçekten umursamayın. Hiç dikkate dahi almayın. Onların umurlarında bile değilsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. O yüzden ne yapacağız? Gösteriş merakı ve havalı görünmekten uzak duracağız arkadaşlar. Bu duygu içerisinde olursak, sürekli gösteriş içinde koşmaya çalışırsak, hava atmaya, havalı görünmeye çalışırsak kaybedeceğimiz tek şey arkadaşlar ne olur biliyor musunuz? Cebimizdeki para olur. Peki kazanan kim olacak? Kazanan sistem olacak arkadaşlar. Kazanan her zaman sizi fakirleştirmeye çalışan o markalar olacak. İkinci kuralımız ihtiyacımız olmayan ürünleri almak. Yine bizim Türk halkı olarak yaptığımız bir davranış. Benim de çevremde yok. Yani ihtiyacı olmayan insanlar sürekli ihtiyacı olmayan ürünlerin peşinde oluyor. Mesela yani adamın 3 tane pantolonu varsa gidiyor bir 2 tane daha alıyor. Abi var. Niye alıyorsun? Olmadı. Olmaz. O geçen sene aldım onu. Bu sene yenisini almak zorundayım. Gömleği var. Geçen sene aldım ben bunu. Bu sene daha iyisi çıktı. Daha iyisini almam lazım havalarında peşlerinde koşuyorlar. Bir özellikler de bir şeyde mevzuda şu aboneliklerimiz arkadaşlar. Bir yerlere abone oluyoruz. Olduğumuz abonelikleri unutuyoruz ve o abonelikler her ay bizim kartımızdan para çekiyor ve biz o ürünü hiç kullanmıyoruz. Örnek verecek olursam dijital bir dizi ve film platformu var. Oraya oraya olunan aboneliklerden insanlar o abone oluyor ama bir ay, iki ay belki o abone olduğunu unutuyor. Orada hiç dizi ve film izlemiyor ama maalesef o her ay o dijital film platformu kartınızdan tık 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 sizin paranızı çekiyor. Ama siz oraya ayda belki bir defa giriyorsunuz, belki iki defa giriyorsunuz. O yüzden unuttuğunuz bir abonelikler varsa kapatın arkadaşlar, kullanmıyorsanız. Diğer bir kuralımız da fakirleştiren alışkanlıklarda markalara gereksiz para harcamak. Az önce konuşmuştuk arkadaşlar. Markaların amacı neydi? Markaların tek amacı bizleri fakirleştirip kendilerini zenginleştirmek. Başka hiçbir amaçları yok. Sizi güzel görünmenizle umurlarında bile değiller. Umurlarında olan tek şey cebimizdeki mangır arkadaşlar. Money. O yüzden paranızı markalara kaptırmayın. Markalardan daha güzel ürünler var arkadaşlar. Bir sokağa bir çıkın, bir ara sokaklara dalın, bir bakın. Daha uygun fiyatlı, daha kaliteli, daha güzel kıyafetler rahatlıkla bulabileceksiniz. Markalara kapılmayın fazla. Markaya kapılırsan cebindeki parandan olursun arkadaşım benim. Cebindeki parandan olursan da geleceğinden olursun. Paranızı kaptırmayın boşa. Bir diğer konumuzda ülkece en çok sevdiğimiz arkadaşlar bu kuralda. Gerçekten bayılıyoruz buna. Nasıl olsa bedava para diyoruz. Kullanıyoruz değil mi? Nedir bu kuralımız? Kredi kartı kullanımını kısıtlamamak, gereksiz borçlanmak.
Evet, hepimiz ne yapıyoruz? Uzatıyor kredi kartı. Düt, düt. Nasıl olsa cebimizden para gitmiyor diyoruz, değil mi? Ne kadar güzel bir heves. Nasıl olsa şu an cebimden ödemiyorum. Bir sonraki aya atıyor. Arkadaşlar, bankalar sizce enayi mi? Niye? Yani bir babanın bile evladına borç vermediği parayı bankalar niye yarışıyor size vermek için, bize vermek için? Niye? Al, niye kullan diyor. Bir ay sıfır vadeyle size para veriyor. Niye veriyor? Babasının hayrına mı veriyor? Yok, babasının hayrına vermiyor. Niye biliyor? Biliyor çünkü seni o hazzı alacağına, o cebinden para çıkmayan hazzı alacağına ve sürekli tüketeceğine ve senin borçlanacağını biliyor. Senin bir ay sonra o parayı ödemeyeceğini biliyor. O paraya bir ay sonra faizi vuracağını biliyor. O paranın daha fazlasını senin cebinden alacağını bankalar iyi biliyor arkadaşlar. Bizim de kolayımıza geliyor. Nasıl olsa cebimizden para çıkmıyor diyoruz. Düdüt, düdüt, <laughs> düdüt diye öttürüyoruz. Ama gel gelelim ki sonunda ne oluyor? Türkiye'nin en sonki kredi kartı borçlanması 2-3 trilyon, yani rakamı tam hatırlamıyorum ama trilyonlarca liralık bir hane halkının borcu var kredi kartlarına. Bankaların amacı sizi borçlandırmak. Tabii iyi borç var, kötü borç var. Bunların zamanı geldiğinde değerlendireceğiz. Buradaki konumuz kötü borçlanmaya yönelik. İşte yani kredi kartı var diye har vurup harman savuruyoruz. Har vurup harman savurursan arkadaşım benim yanarsın. Yanarsın, yazık olur. Cebindeki paradan olursun. Bankalara kendinizi kötü borçlanma konusunda kaptırmayın. İyi borçlanma konusunda kaptırın ki bir varlığınız olsun, bir servetiniz olsun. Kredi kartınızı iyi borçlanmak için kullanın, kötü borçlanmak için kullanmayın. Diğer bir konumuz da şeyin lafı, Mert Başaran'ın lafı, küçük paraların gücünü küçümseme. Arkadaşlar damlaya damlaya göl olur. Bu 5 liradan ne olur, 10 liradan ne olur, 20 liradan ne olur, 50 liradan, 100 liradan ne olur diye düşünürseniz zaten siz fakirlik bilincinde olan insanın bu düşüncesidir arkadaşlar. Emin olun zenginlerin hiçbiri 20 liraya 50 liraya küçük para demiyor. Yani kuruş hesabı yapıyorlar arkadaşlar. Kuruş hesabı yaptıkları için zaten şu an istedikleri bir finansal özgürlüğe kavuşmuş insanlardır. Yani kuruş hesabını yapmazsan yanarsın. Kuruş hesabını yapacaksın. Paranı küçümsemeyeceksin. Paranın büyüğü küçüğü yoktur. Para paradır. Küçük paralarını her zaman büyütmeye odaklanacaksın. Küçük paraların seni ilerleyen zamanlarda rahat ettirebileceğine inanacaksın ve o inançla o paraları kenara koyup biriktirmeye başlayacaksın. Bir diğer konumuz ve en önemli konumuz da arkadaşlar bu anlattıklarımın genelini kapsayan bir durum. Nedir bu? Tasarruf yapmayı öncelik haline getirmemek ve yatırım yapmayı öğrenmemek arkadaşlar. İlk kuralımız neydi arkadaşlar? Babil'in en zengin adamında Arkad'ın ilk kuralı neydi? Her zaman ve her zaman tasarruf yapmayı öncelik haline getireceksin. Neydi bu? Kazancının onda birini her zaman kenara koyacaksın. O onda biri kazanmamış gibi davranacaksın. Onda dokuzunu kazanmış gibi davranacaksın. O onda birini her zaman tasarruf halinde kenara koyacaksın. Ve diğer kuralımızın devamı da yatırım yapmayı öğrenmemek. Arkadaşlar bu hayatta her şeyi öğreniyoruz ama finansal olarak para konusunda baktığımız zaman ülkemizde yaşayan insanların yani %99'u, yani hemen hemen %99'u parasını nasıl kullanacağını bilmiyor. Nasıl yatırım yapacağını bilmiyor. Arkadaşlar finansal okuryazarlık alanında kendinizi ne kadar çok geliştirirseniz, ne kadar çok bilgi sahibi olursunuz, yatırım konusunda, yatırım araçları konusunda ne kadar çok bilgi sahibi olursanız o kadar rahat hareket edebilirsiniz. Kendi paranızı çok iyi bir şekilde kimseye muhtaç olmadan yönetebilirsiniz arkadaşlar. Kurallarımız bitti arkadaşlar. Yani bu akşam anlatabileceğim konular bunlar. Fakirleştiren alışkanlıklarda 7 tane basit kural söyledik. Bu kuralları göz önünde bulundurursanız cebiniz rahat eder. Cebiniz rahat ederse geleceğiniz de rahat eder arkadaşlar. O yüzden her zaman, her zaman ama her zaman geleceğe oynayın arkadaşlar. Geleceğinizi düşünün. Geleceğinizde rahat edebilecek duruma gelebilmek için de bugünlerden fedakarlık yapmaya şimdiden başlayın. Yoksa halimiz ne olur biliyor musunuz? Halimiz bundan 10 yıl sonra, 15 yıl sonra bugünkü emeklilerin durumundan daha kötü oluruz arkadaşlar. O yüzden ilerleyen zamanlarda gelecekte sürünmemek için, gelecekte milletin eline cebine bakmamak için bugünden bir şeyleri fedakarlık ediyoruz. Kendi cebimizi dolduruyoruz. Kendi gırtlağımızı para konusunda dolduruyoruz. Kimseye muhtaç olmuyoruz arkadaşlar. Geceniz güzel olsun. Bütün leşberlere buradan selam olsun. Sizi seviyorum arkadaşlar. Leşber Cumhuriyeti'nde büyümek dileğiyle bütün yeni leşberleri kanında, içinde leşberlik akan kardeşlerime hepsine öp konuşamadık yine. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.